Son olarak altını soracağım. E, dolarda ya da kurda bir yatay seyir gördüğümüz e, noktada e, altında onsa bakmamız gerekiyor e, çarpan nedeniyle.
Evet.
E, onsta nasıl bir seyir e, yaşanabilir? Çünkü zaman zaman özellikle sosyal medyada spekülatif açıklamalar e, görüyoruz. Rekor kıracak, altın e, şöyle artacak ya da altınla ilgili böyle bir tahmin yapılıyor diye. Altına dair e, yorumlarınız ne yönde olur? E, kurun yatay seyrettiği bir yerde onstaki yükseliş önemli olacaktır. Onsa dair yorumlarınızı merak ederim. Buyurun.
Evet, çok doğru söylediniz. Yani kurda bir yataylaşma olsa gram altında dolayısıyla bir bacak, yani e, dövizin bize sağlayacağı, kurun hareketini sağlayacağı enerji eksik kalacaktır. Ama ons altında tabii önümüzdeki dönem e, bir Amerikan seçimleri var. Yani yurt dışı açısından bakarsak e, Fed gibi Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirme beklentisi de var. Yani her ne kadar zaman zaman ertelense de. E, dolayısıyla iki bin üç yüz iki bin dört yüz hani bu dolar seviyelerindeki e, ons altına baktığımızda bence gram altında çok paralel bir fiyatlaması olur. Yani şundan kastediyorum. Ons altının fiyatlaması net bir şekilde gram altını etkiler. Yani kurda biz çok geri çekilmede beklemediğimiz için e, yine de e, iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz dolar yıl sonu ons altın beklentimiz var. Buna istinaden aslında gramda da yine iki bin sekiz yüz üç bin T L hani çok da e, uzak ihtimaller değil. Bir sürede aslında altını e, beklemek, hatta geri geldikçe biriktirmek en azından bir güvenli liman açısından e, birikimlerin, portföylerin bir kısmı için hala mantıklı gözüküyor.